Herkese merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sanhok'ta emülatörlere karşı oynadığımız bir maçı sizlerle paylaşıyorum.
Bakalım gelenlere gidenlere.
Videom hoşunuza giderse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Bir arka 2 3 6 doğru 8 9 kişi.
Üste inmiş.
Tabii ki her zamanki gibi. Her zamanki gibi silahımız yok.
Aynen.
Abi ikidir ne bu emülatörden çektiğim ya.
Kim düştü?
Geçtim şuraya. Mahmut orası sende. Yanımdaki kim? Avcı, tamam. Kit salsana. Tamam. Mahmut kit alayım ben. İlerleme, onu ben alacağım.
Biri verdim birine. Bekle orada.
Gel gel, adamlar önde. Kanka adamlar önde.
Yanında mı?
Watch out! Watch out!
Geldim sana. Geldim sana.
Dışarıda köşede. Aldım burada.
Onu pompa. Onu pompalayacaktım onu.
Köşede adamlar var.
Şu Uzi'ye geçtim.
3 tane yedi benden. Tam köşede pusuyor, cam basıyor. Çık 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 Sinan, köşede hemen çık. Bitti.
Bekle geldim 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 bekle.
M4 var burada.
M4'ü alırım.
Alacaksınız.
The location.
Ses önüm.
Yo yo, burada bir tane daha var.
Watch out! I got supplies.
Arka arka arka.
Ses.
Geldim geldim geldim. Şey yap. Başkası vardır orada.
Arka dışarıda gibiydi. Aldım bunu. Tepede. Tepeye oyna.
Sağ var şura.
Tepeye baygın oyna.
Enemies ahead.
Bana oyna önce. Şu tepe var.
Dışarıdan oynuyorum. Aldı.
Lan canım yoktu.
Bitik lan bitik bitik bitik. Adam bitik.
<laughs> Adam üçünü birden aldı.
Abi ne oluyor lan? M4A1'in bok yemesi bu. M4A1'in bok yemesi.
Botsun Sinan, bot. Sil oyunu. <laughs> Adamın canı birdi. Bir tane mermi vuramadı adamı.
Kanka M4A1'in bok yemesi bu. Kanka M4A1'in bok yemesi bu. Adam hiçbir şey yapmıyor. Bir kere dokunuyor zaten 3 mermi atıyor ya, tak alıyor hemen.
Ya tutturabilirsen efsane bir silah abi. Ya tutturabilirsen. Şu M4'ü ver bakayım artık. Bir saniye geleceğim oraya.
Attım bura.
Arkada fişek, sağımda ses.
Evin içinden oynuyorum ben dışarı doğru. Info verebilir.
O balkonda falan var. Geçtim ben cover'a.
Oo bura geldi.
Marked a location.
Arka geldi. Abi arkada pusmazsın ya.
Şuraya da olsun emin. Balkonda vardı Mami.
Geliyor.
Balkon olmasa zaten öbürünü alıyordum ben de.
Sol. Sol.
Manto deseydin kanka.
Oraya yapmış ya pezevenk.
Gel.
Sol geldi. Sol geldi.
Yerde yatıyor direkt önünüzde orada.
Kanka o yerde yatıyor, yerde yatıyor. Bekle, bomba attım ona. Bomba attım.
Balkon ne oldu? Şu balkon.
Bombayı
Görüyor musun? Pusuya düştük ya.
yersin kanka.
Adam lootlanmış oraya yatmış.
Kanka o bombayı yedi kafasına.
Balkon ne oldu balkon?
Bakıyor muyuz?
Balkondan ses yok.
İleri sese. Alan balkon ben görmüyorum kanka. Onu başka takım geldi büyük ihtimal.
Okey abi. Şurada bir boost basıyorum.
Kanka şu M762 neredeydi? M762 neredeydi?
Bilmiyorum ki. Şu scan bot değil.
Tamam, gerek kalmadı.
M4 scan.
Oynuyorum.
Bu şeyin içinden oynuyorum ben, Paradise'ın içinden.
Tamam. Tepe, tepe o büyük ihtimal tepe. Biri gitti. Öbürü sağ alttan açılıyorum öbürüne. Yok yok, arkaymış.
Bir tane aldım ben buradan da.
Aldın mı? Başka var.
Bot bot.
Info var mı? Gördüm gördüm.
Yok.
Başka yok herhalde. Buggy var şurada.
M7 var burada, arıyordun az önce. 2. Bootcamp'e doğru koşuyor, gördün.
Devam et, devam et, devam et.
Yere yattı galiba.
Yere yattı.
Yok. Bot.
Bot o bot. Onu değil. Onu bırak.
İnmeseydin keşke lan. Gel.
Ha, alana gidelim. Alana gidelim gel.
Bin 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 bin. İnme Sinan, Sinan inme Sinan.
Atıyor bu.
Bot değil.
Bot atıyor.
Şu botu infaza kanka, çaldırmayalım.
Tamam kanka. Devam et sen, devam et. Ben infazlarım bunu.
Tamamdır.
Bot değil la.
Oğlum bot işte atan ya. Nasıl değil? Gördüm adamı geçiyor.
Ah.
Bot abi gidiyor.
Hadi vur.
Gördüm. Ama yok.
Al.
Tepe tepe tepe. Tamam. Bir tane daha var.
2 7 benden, 3 7, 4 7 öldü. Hani bottu? Hani bottu hani?
Arka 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 arka.
Hani bottu?
Bu değil abi, kaldır beni. Az daha sağa gel.
Tamam.
Çatıda yatıyor, çatıda yatıyor.
Bir tane yedi benden o. Çatıda mı hala o?
Yok.
Çatıda lan nasıl değil? Adam mermi attığım yere kafa attı. Okey.
Kanka telefona bakıyorum.
Bin sen buggy o zaman.
Telefondayım. Efendim Enes. Adam panzerli burada.
Marked a vehicle.
Parçala panzeri.
Enemies ahead.
Yola <laughs> bombalara koydum ama.
Tank da patlamamış. Nasıl öldü lan bunlar? Hadi sesler var.
Bir dakika kanka.
Marked a location. Marked a location.
Çatı. Gördüm.
Aynen Ruins atıyor, Ruins.
Sağ üst köşe çatı. Ruins biz geldik.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Aşağı atladı. Aşağı atladı.
Ben de burada dolaştım.
Önümde. Önümde.
Ses var, destek verin. Aldım onu da.
Geldim yanındayım.
Kodi fare. Kodiya fare. Değişik bir isim.
Var.
Üstte gibi geldi lan o sesi bana. O sesi.
He?
Hadi Sinan.
Kaya yatıyor. Lan. Nerede?
Abi bir sürü vurdum. Burası. Kaya.
Düşman görüldü.
<coughs> İki body bir ES'si var. Bir tık sola gel. 165 kaya eğim var soldan. İki kişi, biri sağ çukura doğru açıldı.
Marked a location. Marked a location.
Sinan sağ çukura açılana dikkat et kanka. Adam hadi abi vurmazsın. Hangisine görüldüye mi yoksa kaya mı?
O gitti.
Marked a location.
Görüldü ya kayayı bilmiyorum.
Marked a location.
Görüldü ya kayayı bilmiyorum.
Nasıl şöyle. Neyse. 15, 21, 25, 26.